Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bardak ritmi oyunu nasıl yapılır size onu öğreteceğim. Arkadaşlar ilk önce şöyle şak şak. İlk ritmimiz şu şak şak. Sonra tıkı tık. Sonra şap tut koy. İkisini yaptık arkadaşlar. Bugün ben size 4 ritmini de öğreteceğim arkadaşlar. Nasıl yapacağız onu öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar ilk ritmimizi 5 defa tekrar edelim. Şak şap tıkı tık. Şap şap tıkı tık. Şap şap tıkı tık. Şap şap tıkı tık. Şap şap tıkı tık. Siz de böyle ezberleyene kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk ritmimiz o. İkinciye geçelim. Şap, tut, koy. Bir daha yapalım. Şap, tut, koy. Bir daha şap, tut, koy. Böyle devam edelim. Şap, tut, koy. Şap, tut, koy. Böyle arkadaşlar bu arada tut dediğimizde böyle hafif kaldırıyoruz. Bırakınca çok sert değil, böyle hafif bırakıyoruz. Sonra şimdi bu iki ritmi birleştirelim. Şap şap tıkı tık şap tut koy. Şap şap tıkı tık şap tut koy. Şap şap tıkı tık şap tut koy. Böyle bu da iki ritmimiz böyle. Yine böyle ezberleyene kadar 5 kez tekrar edelim arkadaşlar. Şap şap tıkı tık şap tut koy. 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 Arkadaşlar böyle iki ritmimizi canlandırdık. Şimdi üçüncü ritmimize geçelim. Üçüncü de şu arkadaşlar. Şap, Tut. Yani ama arkadaşlar tutacağımız zaman şöyle göstereyim. Şu sağlaksanız sağ elinizle yani şöyle çeviriyorsunuz. Biraz bakın şöyle çeviriyorsunuz, tutuyorsunuz. Böyle. Bir daha yapalım. Şap, tut, vur, aç. Hafiften bakın şöyle vuruyorsunuz. Avuç içinize bardağı vuruyorsunuz. Sonra açıyorsunuz. Bir daha yapalım. Şunu kapatalım bu arada. Şap, tut, vur, aç. Bir daha. Şap, tut, vur, aç. Bir daha yapalım. Şap, tut, vur, aç. Böyle. Şimdi ben bu size dördüncüyü göstereyim. Dördüncü de şöyle arkadaşlar. Hani ilk önce üçüncü bir yapayım. Şap, tut, vur, aç. Aç dedikten sonra arkadaşlar sol açınca sağı veriyorsunuz. Ama sağlaksanız açtıktan sonra şöyle şu sol elinize veriyorsunuz. Sonra masa kapat diyorsunuz. Yani elinizi masaya koyuyorsunuz. Sonra elinizin yan tarafına bardağı kapatıyorsunuz. Ben şimdi bunu size arkadaşlar dördünü öğrettim size. Dördünü ben yapacağım tamamını yani. Siz de beni izleyin. Şap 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 tık tık şap tut koy şap tut vur aç ver masa kapat. Böyle. Bir daha yapıyorum. Şap şap tık tık şap tut koy şap tut vur aç ver masa kapat. Böyle arkadaşlar, bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.